Herkese merhabalar, hayırlı işler, kolay gelsin. Ben Göçükçü Mustafa. Görmüş olduğunuz aracımız Toyota Corolla. Bu aracımıza şarjlı bisiklet vurması sebebiyle çamurluğumuzdaki hasarı oluşturmuştur. Sağ ön çamurluğumuzdaki hasarlı bölgeyi boyasız göçük düzeltme tekniği kullanarak bu hasarlı bölgeyi %99 boyasını bozmadan düzelteceğim. Görmüş olduğunuz gibi çamurluğumuzu ince ince nakış gibi yavaş yavaş işliyoruz. Damarlarını, göçüklerine ince ince, yumuşak ve bebeksi dokunuşlarla çamurluğumuzu daha önceki haline geri getiriyoruz. Sizlerin de gördüğü gibi çamurluğumuzun onarımını sonlandırmış bulunmaktayız. Bu sayede aracımız doğrultma, boyama, macun, astar kesinlikle görmemiştir. Sacın arka ve üst yüzeyinden yapmış olduğumuz özel tekniklerle çamurluğumuzu eski haline %99 geri getirdik. Parçamızı düzeltmiş bulunmaktayız. Bu tür hasarlar için bizlere ulaşım sağlamayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.